Hanımlar beyler, herkese merhaba tekrar, ben Serkan Dulan. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin on üç günlerden ise Perşembe arkadaşlar, haftanın son iki işlem gününe girdik artık. Ve arkadaşlar canlı yayına başlıyoruz. Öncelikle Euro dolar paritesi ile başlayalım. Dün gece analizlerinde ne söylemiştik sizlere? Arkadaşlar paritenin için Ee, dün gece analizlerinde yaklaşık olarak şöyle bakın, açılış yirmi sekiz elli altı civarlarındaydı ve bizim aşağı hareket beklentimiz vardı. Dün, e, dünkü kapanışı şu şekilde sert bir düşüşle yapmasından sonra arkadaşlar yüz altmış beş piplik bir düşüşten sonra e, yine aşağı hareket beklentimiz vardı. yirmi sekiz otuz iki ilk hedef olarak belirtmiştik ki zaten yaklaşık saat üç civarlarında, yani siz uykuya daldıktan hemen sonra yirmi beş piplik take profit hedefimize ulaştı arkadaşlar ve bu sabah yapmış olduğumuz yine analizde de yirmi sekiz otuz ikinin altında kalıp kalmayacağını sorguladık. Ee, bu sabah saatlerinde denemeler yaptı ama geçemedi arkadaşlar. Buradan yukarı bir tepki nereye kadar? Tam olarak kırılma aralığımıza kadar, yirmi sekiz doksan beşe kadar arkadaşlar. Ve ee, şu saat az önce saat on iki barı arkadaşlar, bakın buraya kadar çıktı ve tam iki dakika kala kapanışını yirmi sekiz doksan beşin altında yapmayı başardı. Bu güzel bir işaret çünkü e, kapanışını kırılma seviyemizin altında yapmış olması, iki yüz hareket, iki yüzlük hareketli ortalamadan dönmüş olması hala arkadaşlar kısa vadede bile yukarı hareket konusunda çok çok fazla ısrarcı olunmaması gerektiğini söylüyor. Zaten orta vadede arkadaşlar trend aşağı almaya devam ediyor. O konuda hiçbir şüphe yok. dört saatlik grafiklere baktığımızda da keza aynı şekilde yirmi sekiz doksan beşler önemini koruduğu çok net olarak belli. Ee, ve şurada görmüş olduğunuz gibi yüzlük hareketli ortalamamız artık yirmi, yirmi dokuz doksan yedi bir otuz civarlarında ki dün de arkadaşlar Bernanke konuşurken bir otuz kırılma, kırılmadığı takdirde yirmi sekiz doksan ikiye kadar bir geri çekilme beklediğimizi söyledik ve bunun, bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece de geri çekilmenin gelebileceğinden bahsetmiştik sizlere. yirmi sekiz elli civarlarına kadar, elliyi de geçtik hatta, e, iyi oldu. Gerçi çok fazla güvenmediğimi söyledim. Yani sadece e, risk almak isteyenler için yirmi sekiz doksan iki kırılmadığı takdirde yirmi sekiz elliyi bekleyebilirsiniz demiştik. E, bu da gerçekleşti arkadaşlar. E, biraz daha risk alanlar tabii ki karları biraz daha fazla olacaktır her zaman. Ama tabii ki zarar etme potansiyeli de mevcut bu tarz durumlarda. O yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Ama en azından bir otuz kırılmadığı takdirde aşağı hareket beklentimiz zaten güzel bir kar bırakmıştı dün sizlere de umarım. Ee, ya da belki de e, şu seviyelerden yukarı hareket beklentisi içerisinde girme düşünceniz vardı. bir otuzları geçelim diye söyledik sizlere. bir otuz elliyi hedeflemeniz için e, en azından ciddi bir zarardan sizi alıkoymuş olduk. Çünkü bu analizleri alış yapanlar da satış yapanlar da değerlendiriyorlar. Kimisi için take profit emirleri, kimisi için stop seviyeleri oluyor arkadaşlar. Biz sadece rotayı çiziyoruz. Dümen sizde, her zaman olduğu gibi e, işlemleri yapan sizsiniz. Asıl yük sizin omuzlarınızda. Şimdi e, şu saatten sonra ben bu saatlik kapanışı, yani saat on üç sıfır sıfır kapanışını muhtemelen e, artık yine bu seviyenin altında kalmaya devam ettiği sürece geri çekilmenin yirmi sekiz otuz ikiye kadar devam edeceğini düşünüyorum ki şu anda da zaten düşünüyorum arkadaşlar. Eğer buranın üzerine kalırsak ya da çok fazla risk almayayım, yok yani kapanışı beklemek istemiyorum diyen arkadaşlar varsa da yirmi dokuzların üzerine çıkarsak yine dediğim gibi yukarı doğru hareketler bekleyebilir ama bence kapanışlar daha iyi bir teyit olacaktır. En azından aşağı hareket bekleyenler varsa ve çok küçük bir stop kullanmak istiyorlarsa yine yirmi dokuz sıfır beş sıfır on civarlarına, daha doğrusu yirmi dokuz on civarlarına kadar belki e, bunu kullanabilirler. E, bunu da belirtmiş olayım ama saatlik bir kapanış görmediğim takdirde benim beklentim hala e, euro dolar için yirmi dokuzların altında aşağı olacaktır. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü bakın burada pivot noktamız var. yirmi sekiz doksan beş, iki yüzlük hareketli ortalama var. Saatlik grafiklerde yirmi sekiz doksan dokuz, dört saatlik grafiklere bakıyoruz. Yine bakın burada beyaz renkli hareketli ortalamamız var. yirmi sekiz doksan yedi, kuvvetli bir direnç. Kuvvetli bir direnç kısa vade için, o yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Bu seviyeden tekrar geri çekilmeler gelirse yirmi sekiz otuz iki ilk hedefimiz, arkasından yirmi sekiz pardon yirmi yedi doksan üç ve yirmi yedi otuz civarları var. Bir de burada ara bir desteğimiz var ki bunu gece saatlerinde belirtmedik. yirmi yedi kırk altı civarlarında. Bunu da takip etmek isteyenler en azından ekranlarında zaten şablonları sabahleyin sizlerle paylaştık. Bunları muhtemelen görmüşsünüzdür. Tamamdır. Euro dolar paritesi için söyleyeceğimiz şey arkadaşlar şu anda bu. Ee, kısa vade için beni korkutan tek şey ne diyor diyecek olursam arkadaşlar, şuradaki M A C D göstergesi. Gördüğünüz gibi burada artık alış pozisyonuna doğru yavaş yavaş geçmeye başladı. Bu da arkadaşlar e, biraz sıkıntı yaratıyor açıkçası kısa vadeli düşünenler için. Gerçi M A C D hareketli ortalamanı kullanan arkadaşlar için de güzel bir e, gösterge oldu bu. En azından ilk take profit emri için arkadaşlar. Bakalım şimdi devamı gelecek mi e, bu hareketin? E, çünkü eğer devamı gelirse arkadaşlar yukarı doğru hareket yirmi dokuzların üzerinde yirmi dokuz elli sekize kadar gelebilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Orta vadeli trend aşağı, kısa vade ise yirmi dokuz civarlarına bağlı. Burada kıramazsak geri çekilme devam diyebiliriz. Tamamdır.
Gelelim arkadaşlar sterlin dolara. Sterlin dolar için de gece saatlerinde yine sizin oylarınızla e, en çok talep gören paritelerin içine girdi sterlin dolarda. Ve e, bir elli seksen civarlarına kadar şu anda bir çıkış var. Nereden çıktı bu arkadaşlar? bir nokta elli yirmilerden. Dün gece bizim ilk hedefimiz neydi? bir elli kırk yedi civarlarındaydık ve buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi altı piplik bir geri çekilme hedefimiz vardı. Bu hedefe arkadaşlar yine gece saat üç civarlarında ulaştık. Buradan da yukarı doğru harekete geçtik e, ve bir elli seksen civarlarına kadar ulaştık. Bu direnç, pardon buradaki destek kırılmadığı takdirde bu hareket normal. Bunun üzerine çıkıp elli bir otuz sekize kadar da gidebilir arkadaşlar. bir elli seksenlere o yüzden dikkat edin diyorum. bir elli seksenin üzerinde bir elli bir otuz sekize kadar bir hareket potansiyeli yine var. Buradaki harekette ortalama çalışır mı? Tabii ki çalışabilir. Sonuçta arkadaşlar bizim kırılma seviyemiz bugün için elli bir otuz beş civarları. Ee, bu seviyenin de altına, altında kaldığımız sürece bizim beklentimiz yine geri çekilme olacaktır. O yüzden demek istediğim şu, yukarı hareketler piyasadaki oyuncular tarafından muhtemelen geri çekilme, yani aşağı hareket fırsatı olarak değerlendirilecek diye düşünüyorum. Tabii ki e, ne olacağını beraber göreceğiz. E, trendin aşağı olduğu için çok fazla ben kesinlikle yukarı, yukarı hareket konusunda sizlere ısrarcı olmayacağım. Ha, derseniz ki ben bir yirmiyi destek seviyesini e, altında bir kapanış gelmediği sürece yukarı doğru hareket potansiyelini bekliyorum. Eğer bu şekilde düşündüyseniz arkadaşlar bir elli yetmiş sekizler bence karın bir kısmını almak için uygun bir nokta ki zaten şu anda da yetmiş dört yetmiş beş civarlarındayız. beşi dört beş piplik bir mesafe var. O yüzden bu seviyelerden karın bir kısmını alabilirsiniz. Ee, zaten elli yirminin de altına inersek sonrasında kırk dokuz seksen üç ve kırk dokuz yirmi dörde kadar geri çekilmeler gelebilir. Tamamdır. Bunları da paylaşmış oldum sterlin dolar paritesi için. Dün gece analizlerinde yine en çok talep gören pariteler arasında ne vardı? Altın vardı arkadaşlar. Altına hemen şöyle kısaca bakalım. Evet, altın içinde söyleyebileceğimiz şey, ee, bakın şurada bizim bir kırılma seviyemiz vardı. bin üç yüz seksen civarları, bu seviyenin üzerinde yukarı doğru hareketler başlayabilir demiştik ama çok fazla güvenmediğimiz analizde de belirttik. Sadece en çok talep gören pariteler arasına girdiği için e, yine bir görüş paylaşmıştık. Önemli olan direnç neresi diye bin üç yüz seksen seviyeleriydi. Zaten bu seviyenin üzerinde kaldıktan sonra yaklaşık olarak yüz kırk pip civarlarında bir yukarı tepkiyle karşılaştık. Şu anda iki yüzlük hareketli ortalamadan bir tepki yemeye başladı. Bu bin üç yüz seksenin altına inerse tekrar geri çekilmeyle karşılaşabiliriz hızlı bir şekilde bin üç yüz elli altıya kadar. Bunu da söyleyelim altın için arkadaşlar. Takip edenler varsa bin üç yüz seksenlere dikkat etsinler. Ama bu hareketli ortalamada geçilirse zaten bin dört yüz iki ve bin dört yüz on altı kırk altıya kadar da hareketin devamı gelebilir. Çok fazla e, gün içi trade edilmesi uygun bir parite değil şu anda altın. Onu da söyleyeyim. E, çünkü Görmüş olduğunuz gibi hareketler genellikle yatay hareketler ama yatay bant gerçekten geniş. Yani dört yüz pip civarlarında bir bant var. Buradan dört yüz, buradan beş yüz kırk, buradan beş yüz seksen, buradan da arkadaşlar yine üç yüz seksen beş pip civarlarında tepkiler geldi. Bant geniş. O yüzden belki bu banttan faydalanabilirsiniz. bin dört yüz civarlarıyla bin üç yüz altmış civarları arasında bir bant var. Bu bant içerisinde yine hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz var. Hani orta vadeli hızlı bir çıkış için mutlaka e, bir kırılma gelmesi gerekiyor. Bunu da söyleyeyim, en azından dört saatlik bir kapanış e, faydalı olacaktır diye de tahmin ediyorum. Dileyen arkadaşlar bakın e, şuradaki seviyelerden bir Fibo seviyesi çekerek de şuradaki dip seviyesi hafta başında, daha doğrusu haftası tam en sonundaki günden e, geçtiğimiz dünkü tepe noktasına kadar olan bir Fibo'da bize yardımcı olabilir. Ee, hani ara destekler ve dirençler neresi diye soracak olursanız da bunları söyleyebiliriz. Yani bin üç yüz doksan altı otuz yedi var. Aşağıda da arkadaşlar özellikle şuradaki altmış bir nokta sekiz düzeltme seviyesi bin üç yüz altmış yedi nokta kırk yedi var. Bunları da en azından bilginiz dahilinde olsun diye çiziyorum. Siz de e, şablonlarınıza bunu ekleyebilirsiniz. Tamamdır. Altını da bu şekilde özetledik. Dün gece analizlerinde arkadaşlar yine sizin talepleriniz doğrultusunda gerçekleştirmiştik ve en çok talep gören pariteler arasında aynı zamanda bir de ne vardı? E, dolar Japon yeni vardı. Hemen dolar Japon yenine bakalım. Şurada. Dolar Japon yeni içinde arkadaşlar e, geçtiğimiz gün şundan bahsetmiştik gece analizinde. E, sanırım şuradaki bölgeyi çizmiştik. Kırılması durumunda aşağı hareketin devam etme potansiyelinin olduğundan bahsetmiştik. Ona hemen bir bakalım, kontrol edelim tam olarak neresini söylemişiz diye. yüz iki elli üç, yüz iki yirmi bir, yüz iki elli üç, yüz iki yirmi bir. Evet arkadaşlar, şunu alalım şöyle. Bunu güncel haline getirelim o zaman. Şuradaki bölge arkadaşlar kırılırsa geri çekilme devam eder demişiz. Bu seviye kırılmadığı takdirde yukarı hareket beklentimiz var dedik. Bakın ilk tepki buraya kadar geldi. Buradan yukarı doğru yirmi beş pip vermesine rağmen arkasından şu kapanış arkadaşlar geri çekilmenin devam edeceğini gösterdi bize. Ve buradan sonra zaten yaklaşık olarak yüz otuz pip civarlarında bir hareket gerçekleştirdi. yüz bir altmış sekiz buradaki ilk hedefimizdi zaten. yüz bir altmış sekize doğru zaten bir geri çekilmeyle karşılaştık. Yani şuradaki bölgeden kırk iki piplik bölgeden faydalanmış olabilirsiniz. Eğer ki şu seviyeden bir yukarı hareket beklentiniz varsa ve şu yirmi beş piplik bölgeden faydalanmadıysanız da e, şu geri çekilmeden bakın yaklaşık olarak kırk bir piplik bir zararla çıkmış olmalısınız ve arkasından da e, şuraya kadar en azından kırk piplik bir karla başa baş çıkmış olmalısınız. Gördüğünüz gibi analiz çok tutarlı değildi. E, beklentimiz gerçekleşmedi burada. Şu seviyeden alış, alıcıların gelme potansiyelinin olduğunu düşünmüştük ama gelmedi arkadaşlar. E, buna rağmen yine buradan şuraya kadar olan kısımdan yine belirli bir kar alınmış olmalı diye tahmin ediyorum.
Yani e, beklentimiz dışında gerçekleşen, yani alternatif senaryo gerçekleşmesine rağmen bu işten e, ciddi bir zararda bulunmadık. Hatta neredeyse başa baş seviyesinden belki bir iki piplik bir zararla bu işten yırtmış olmalısınız diye tahmin ediyorum. Eğer ki analizleri birebir olaraktan uyguladıysanız. Tamamdır. E, bunu söyleyelim arkadaşlar. Dolar Japon yeni için ve dolar T L vardı bir de en çok talep gören pariteler arasında. Dolar T L için de ne demiştik dün gece saatlerindeki analizde? Onu da hemen bakalım. Yukarı hareket beklentimiz devam ediyor demiştik. Kısa vadeli düşünenler için seksen üç altmış beş seviyesi destek olarak kabul edebilir. seksen beş elli ve seksen altı yirmiye kadar hareketin devam edebileceğini söyleyebiliriz demiştik arkadaşlar. seksen beş elliye ulaştık sabah saatlerinde, az önce saat on on bir bar arasında. E, hatta pardon şöyle dokuz on bar arasında da ulaşmışız. Bu da arkadaşlar yaklaşık olarak baktığımızda altmış beş yetmiş pip civarlarında bir take profit hedefiydi. Pardon, şöyle bakalım. seksen beş elli. Evet doğru, tam bu seviyeden hesapladığımızda e, altmış sekiz pip civarlarında bir e, hareket gerçekleşmiş. Şimdi arkadaşlar hala aynı şeyi söylüyoruz. seksen dört otuz beş civarlarına dikkat edeceğiz. E, aşağıda seksen üç altmış beşler yine söz konusu. seksen üç altmış beşin üzerinde yukarı hareket beklentimiz devam ediyor. Yani daha kısa bir destek arayanlar da seksen dört otuz beşi kullanabilirler bugün için. Şu yukarı hareketten sonra yani aslında seksen üç altmış beşteki kırılma seviyemizi seksen dört otuz beşe de çıkartabilirsiniz. Riski birazcık azaltmak adına. Tamamdır. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Ve e, buranın üzerinde seksen altı yirmiler zaten yine güncelliğini koruyacak arkadaşlar dolar T L için. Tamamdır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Özet kısımlar biliyorsunuz bundan sonra artık her gece e, Facebook'taki hesabımız üzerinden sizlere anket paylaşıyoruz. Bu anketleri de e, lütfen doldurun ve akşam saatlerinde gece analizi başlamadan önce, ki bu saat dokuz olur, on olur, on bir olur, e, bu saatlerde anketi açarız. Ama tam saat on iki civarlarında ya da on bir elli civarlarında şöyle bir oy kullanmak isterseniz anket açık olacaktır. Ortalama olarak on iki on beş civarlarında da herhalde oylamayı sonlandırırız diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Talep ettiğiniz pariteleri oradan işaretleyebilirsiniz. Peki şimdilik bu kadar arkadaşlar. Özetler devamını da burada soru cevap kısmında sizlerle paylaşmaya devam edelim.